Sağ altta gördüğünüz e, Hindistan, görüyorsunuz yukarı doğru hareketle e, Asya kıtasına gidip e, çarpacak, bindirecek. Bu aradaki sıkışmadan da dağlar e, yükselecek. İşte Himalayalar e, oradan yükselecek. İşte Anadolu'daki işte Toroslar, e, diğer dağlar. Ta aslında Alplerden başlayıp e, işte İsviçre Alplerinden başlayıp Balkanlardan, Anadolu'dan, işte İran'ın e, Zagros dağlarından Himalayalara uzanan e, Alpin Orojenez e, kuşağı deniyor buna. E, bir e, dağ kuşağı. E, bu kıta hareketlerinin arasındaki kalan bu kuşak e, bu hareketler e, boyunca yükseliyor. Yani aslında e, işte Himalayalar, Everest bile aslında oldukça e, genç dağlar. E, gelmeden önce az, e, tekrar güncellemek için e, bu sunumlarda özellikle